Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber bir tane dişimi göstermek için dişçiye gideceğiz. Ben çok dişçiye gittiğim için çok heyecanlı değilim. Arkadaşlar şu an yoldayız, varmak üzereyiz dişçiye. Arkadaşlar şimdi geldik. Muayenenin için. Her şey.
Yaşındasın sen?
11.
Dezenfektan alalım lütfen.
Bu Afrikalı, bu Hindistanlı, bunu bilmiyorum, bu da Çinli.
Dikkatli olun.
Arkadaşlar şimdi bizim parmağımıza bir şey soktular. Oksijenini ölçüyorlarmış. Sonra ağız gargarası yaptırdılar. Ateş ölçtüler. Dezenfektan verdiler. Ondan sonra işte bilgilerimizi falan söyledik. İşte TC'miz falan. Şimdi bekliyoruz. Bir tane gömülü dişim çıktı. Gömülü dişim var. Köpek dişim çıkmıyor.
Belki tel olacak. Tel tedavisi olacak. Sonra plaklar mı ne takılacak? Röntgen istediler. Röntgen şeyde bu. Bir tane kafatası, bir tane de el bilek grafiği çektirecekmiş. Benim bileğim yok ki. Bakın. Bakın. Benim bileğim yok ki. <laughs> O kadar ince ki. <laughs> Şimdi ben bir tane dişçimi çok seviyorum. Bana aletleri anlatmıştı. Çok da iğne yaparken canım falan da acıtmamıştı. Büyük ihtimal ona çektireceğim köpek dişimi. O da çıkarsa, yani eğer tel tedavisi uygulanacaksa. İşte çıkın, zaten dişimi çekecekler. Sonra tel yapacaklar. Küçüklüğümden beri ona giderim ben. Aletleri falan anlatmıştı bana işte. Elime falan dokundurmuştu. O yüzden dişçilerden korkmuyorum, aletlerden. Arkadaşlar dişimi çektirdim. Uyuşma var. Bence hiç korkmayın. İki iğne yapıldı. Can hiç acımadı. Dişi korkulacak bir şey değil. Şimdi ben 2 saat yemek yemeyeceğim. Konuşamayacağım da. Uyuyacağım o yüzden.